Bugün CornBloom markasının meyveli patlamış mısırlarını deniyoruz. Hadi hemen deneyelim. Paketi bayağı bir yırttım. Şu şekilde içinde rengarenk patlamış mısırlar bulunuyor. Aromaları çikolata, karamel, çilek, muz, portakal, yaban mersini, böğürtlen ve yeşil elma içeriyormuş. Bu şekilde rengarenkler. Hadi hemen deneyelim. Şimdi ben öncelikle şunun çilekli olduğunu düşünüyorum. Aromasını bayağı hissediyorsunuz ve kıtır kıtırlar. Bunun elma olduğunu düşünüyorum. Elmalı olduğunu düşündüğüm bayağı şekerli bir tat, yani herhangi bir tadı yok. Bakalım bu muz mu karamel mi? Bu karamel. Acaba muz hangisi? Bunun böğürtlen olduğunu düşünüyorum. Yaban mersini. Sanırım şu çikolata. Bunun da böğürtlen olduğunu düşünüyorum. Hadi hemen bakalım. En belirgin tadı şu ana kadar karamelde, çilekte ve mersininde aldım. Bunun da muzlu olduğunu düşünüyorum. Bunu da deneyeceğim. Hmm, bayağı muz tadı alıyorsunuz. Çok beğendim. Böyle rengarenk. Film gecelerinize aşırı yakışacak bence. Ben bunların çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum tabii ki de. Ama arada bir böyle film gecelerinde renkli bir film geceleri yapmak istiyorsanız bence bunlar harika. Yani tam böyle bir festival havasındalar. Çilekliyi çok beğendim. Aslında hepsini çok beğendim ama en çok çilekten tat aldım. Bir de yaban mersini. Çok çok güzeller. Çıtır çıtırlar, bayıldım. Tat olarak çoğunlukla şekerli bir tat var. Meyve tatlarını sadece çilek ve yaban mersini, bir de muzlu aşırı hissettim. Onun dışında meyve tatlarını diğerlerinde hissedemedim. Paketlemesi, renkleri, hepsine bayıldım. on üzerinden sekiz veriyorum. Reklam değil, kendimiz aldık. Siz daha önce bu ürünü denediniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.